Baba, bana da ver. Bana da ver.
Aç ağzını. Vereyim mi bir daha? Eğlenceli mi?
Gitti gitti. Ben alırım, gitti gitti. Gitti gitti ya, alırım ben.
Aç ağzını.
He, getir ver.
Dökülür orada, dökülür.
Hadi oyun oyna, senin süren doluyor.
Ne?
Süren doluyor, oyun oyna.
Baba, kendine 10 tane yok, bana bir tane veriyor.
Semih. Semih, oyna hadi oyna, süren doluyor.
1 lirayla çalışıyorum şu an.
Aa, benim arabayı gördüm. Yok bu.
Aslında içeriden ne yapacağım biliyor musun?
Bozuk para veresim geldi.
İçeriden hani bozuk para vermiyor ya. 1 lira bir şey alacaksın.
Veresim geldi onlara. Aynen.
Sonra 1 lira bir şey daha, 1 lira bir şey daha.
Ver ver versene. Ya ama elime bak.
Elin olmaz, dökülür orada.
Süren doluyor. Artık cipsi bırakın.
Aç ağzını.
Yeter Semih. Oyun oyna aşkım, yeter.
5 gram veriyorum, 10 gram alıyor.
Tamam, yeter, verme.
Ne?
Öbür paketin duruyor zaten. Oyununu oyna. Işık, ne diyorum ben?
Hiç muamelesi yapıyorsun ya. Bravo vallahi.
Ne muamelesi?
Hiç. Sonra da benim eğitimimi söyle. Ver.
Bana deme.
Aldı mı?
Hadi. Bana da. Ama he. Ne yapalım?
Para yoksa oynayamayız. Nasıl oynayalım?
Bu? Geldi yüzümü bana verin. Hey, geldi yüzümü verin bana.
Semih. Burası süreli. Süren dolmak üzere. Götürme.
Hop hop hop.
Süren dolmak üzere oyna.
Ne?
Süren dolmak üzere.
Olmaz. Anne alın. Sana biraz
Vermeyeceksin inşallah.
Paralarım düşüyor.
Vermeyeceğim.
Paraları alın benden.
Ne bileyim vermediğini de veriyorsun ya.
Paralar. Ver üstünü ver. Lan yemeğe
Evde
Oğlum süren doldu süren.
Ne oldu bu?
Belki daha.